Merhaba arkadaşlar, GameHoward'ın yepyeni bir videosuna hoş geldiniz ve bugün sizlere bir duyuru videosu çekiyoruz arkadaşlar. Duyurumuzda iki tane duyuru olacak. Çifte duyuru yapacağız. Birinci duyurumuzu Mehmet söylesin yanımda.
Ee, birinci duyumuz e, pazartesiden itibaren belki video gelmeyebilir.
Yani gelmeyecek zaten. Şu an elimizdeki videoları atmaya çalışacağız.
Belki.
Bugün ikinci ayın altısı, yani Şubat'ın altısı oluyor.
Aynen.
Aynen. <laughs> Yine aynen dedik ya.
<laughs> Evet.
Tamam. Ya birinci duyurumuz buydu. Pazartesinden itibaren video gelmeyebilir. Yani pazartesi kaç oluyor?
Pazartesi o zaman dokuz galiba. Evet, dokuz oluyor.
Ama yedi, sekiz, dokuz, aynen dokuzundan itibaren video gelmeyebilir arkadaşlar.
Evet.
Ve sizlere ikinci duyuru olarak söyleyeyim. sekiz tane premium veriyoruz arkadaşlar.
Aynen.
sekiz tane premium var. Skinli, skinsiz olduklarını bilmiyoruz.
Aynen. Çekiliş yapacağız.
Aynen, çekiliş yani. Premium çekilişi bu. Kesinlikle vereceğiz. Ya o eskiden kanalımıza da Master Gaming T R iken yaptığımız çekiliş videosuna benzemeyecek.
Aynen.
O zaman abone kasmak için yapmıştık.
Aynen. Ya aynen.
Doğruyu söyleyelim.
Yani doğru söyleyelim.
Aynen. Şimdi kanalımıza da değişti.
Şimdi gerçekten vereceğiz.
Ama şimdi gerçekten elimizde rahat kırk tane var.
Aynen.
Ve, e, bunları biz, e, çok zor bulduk.
Dağıtacağız. Yani hep sizin için.
Kendimizi çok zor bulduk.
Aynen.
Çekilişlerden aldık biz de.
Aynen.
Cidden yani çok zor bulduk ama size de atmak istiyoruz. Zaten bizim kendi premiumumuz var.
Yani.
Premiumlu videolar da gelecek. Dilerseniz videoya nasıl katılacağınızı anlatayım. Sadece kanala abone olmanız gerekiyor. Ee, yani abone olursanız bizi büyütmüş olursunuz. Bizim için daha iyi olur.
Yani tanınmış oluruz.
Aynen. Videonun altına yorum olarak, e, Skype iletişim bilgisi.
Ee, size ulaşabileceğimiz, evet.
Aynen.
Yani size hesabı nasıl gönderelim?
Aynen, hesabı nasıl gönderelim?
Nereden?
Nereden gönderelim? Yani Skype'ten mi gönderelim? Facebook'tan mı gönderelim? Facebook'unuz varsa Skype'ten göndermeyin. Veya yok.
Ya en iyisi Skype.
Skype'iniz varsa kesinlikle aynen. Çünkü biz Skype'te çok etkiniz. Ben de Facebook'ta etkinim ama Mehmet fazla Facebook'a bakmıyor.
Aynen.
Siz Facebook linkinizi veya Skype, e, kullanıcı adınızı yorumun altına yazarsanız, ne yapıyorsun lan? Ha.
Yani evet.
Şey, e, yorumun altına yazarsanız, e, çekil.
Yani çekilişi yapacağız.
Aynen.
Yani çekilişi yaparken de video çekeriz yani haksızlık olmasın diye.
Evet, video da çekeceğiz. Siz sadece iletişim bilgilerinizi şu anki çektiğimiz videonun altına, e, şey yapmanız gerekiyor arkadaşlar.
Aynen.
Sadece, e, yazmanız gerekiyor. Kapı çaldı Mehmet, sen bak. Tamam, sen aç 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 aç, tamam. Tamam kanka aç. Tamam aç kanka. Ee, işte böyle arkadaşlar. Yani sadece, e, şey yapmanız gerekiyor. S-, İletişim bilgisini bu videonun altına yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi de unutmayınız. Daha bir sürü çekiliş olacak.
Aynen. Devamı gelecek.
Aynen gelecek.
Gelecek.
İyi günler, iyi oyunlar diliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
İyi günler.